Ford Transit aracımıza Android multimedya uygulaması yaptık. Geri görüş kamerasını hemen bagaj kapağının altına buraya adapte ettik. Gömme kamera yaptık. 9 inç Android multimedya. Araç bilgilerini tanır. Kaloriferi falan tanıyor. Gayet güzel. CAN bus'tan bilgileri tanıdı cihazımız. Kendi içinde demo videosunu oynatıyor. Radyonun görseli de touch'tan geri vitese bir takıp geri görüş kamerasını bu şekilde göstereyim. Evet, gayet güzel. Direksiyon kumandası her şey çalışıyor. Radyosunun görseli bu şekilde. Evet. Gayet güzel bir uygulama oldu. 9 inç.